Bel fıtığında sanılanın aksine ameliyat çok nadir olarak gerekir. Bel fıtığının neredeyse yüzde doksan ikisinde ameliyat gerektirmeyen bir durum vardır. Ameliyat gerektirmeyen bir durum tespit edilirse mutlaka fizik tedavi veya nöral terapi veya e, manuel terapi denilen yardımcı tedavi metotları uygulanmalıdır. Sadece ilaç ve istirahat bel fıtığında hiçbir yarar sağlamaz. Ağrıyı kısa süre için giderir ama şikayetler tekrar başlar. Bel fıtığında mutlak ameliyat gerektiren durumlar bacakta ilerleyen bir güç kaybıdır. Yani hastanın felce doğru gidişidir. Eğer doktor hastanın felce doğru gidişi konusunda herhangi bir şüpheye kapılırsa mutlaka hastayı ameliyat etmeli, gelişen teknolojiler karşısında hastayı sakat kalma, felç olma riskine sokmamalıdır.